Günaydın canlarım, günaydın. Bugün yılın son günü, otuz bir Aralık. Sabah saat yedi on. Yola çıktım, Ümraniye'ye gidiyorum, halk eğitim. Bugün de akşama kadar oradayız, bakalım. Şimdi direkt konuya giriyorum. Ee, bir hadisle: nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Ah ah canlarım ah. Nasıl yaşadık? Nasıl yaşadık? İdareyle yaşadık. E, içimizi atarak yaşadık. Konuşamayarak yaşadık. Susarak yaşadık. Kendi hakkımızı yiyerek yaşadık. Allah'ın sözünü dinlemeyerek yaşadık. Yanlış yollardan yürüyerek yaşadık. Yaşadık da yaşadık. Ay böyle bugün böyle bir içimde böyle bir... E, şimdi her bitişler bir taraftan hesabı da beraberinde getiriyor. Yani hani hesap yapmalı insan, pişmanlığını yaşamalı insan ki bir şeyleri düzeltebilsin, bir şeyleri düzeltebilelim. Elimizden geleni yapalım. Yani e, şık gelecek. Şunu fark ediyorum. İnsan bir kere dünyaya geliyor. Annesinin karnından geliyor. Annesinin çektiği acılarla bu dünyaya geliyor. Ama ikinci dünyaya gelişi burada yaşarken, nefes alırken ve kendi kendinden, kendi nefsinden özüne doğarak, kendi nefsinden ruhuna doğarak e, ve bu da e, bu daha sancılı bir süreç gibi sanki. Hani en azından biz çekiyoruz. Orada anacığımız çekmişti. Ama burada kendi kendinden doğmaya çalışırken sancıları sen çekiyorsun. Çekiyoruz yani, hepimiz çekiyoruz. Ben de e, üç sene önce çektim ve hala da e, peyderpey çekiyorum açıkçası. E, bir şeyleri kırmak sancılı oluyor. Bir şeyleri fark etmek, e, pişmanlık yaşamana, hüzün yaşamana, üzüntü yaşamana sebep oluyor. E, ama bunların hepsi bize dair. Yaşayacağız bunları. Kimi zaman üzüleceğiz, üzülüyoruz. Kimi zaman yaşadıklarımızın ya da bize yaşatılanların pişmanlığını e, yaşadık, yine yaşayacağız. E, bu duygular bize dair. Hani bizim duygularımız bunlar. Yaşadığımız duygulara karşı e, duyarlı olmamız gerekiyor. Kendimize karşı e, duyarlı olmamız gerekiyor. Ne hissettiğimize karşı örtmeden e, olanı olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Olanı sevmek gerekiyor. Yani bu hayat Bizim de işte, e, iki bin yirmi altı senesine giriyoruz. on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinden beri bu dünyadayım. Şükürler olsun, hamdolsun. Rabbim beni bana verdi, annemi, babamı, onlar benim kaderim değil mi? Kardeşim, yavrularım, cinsiyetim, ülkem. Bunların hepsi, e, sonuçta cüz'i kader, e, ve bunlara dair direnişlerle, bunlara dair isyanlarla ben kaderime oluyorum bir taraftan. E, olanı olduğu gibi kabul edip biz bundan sonra ne yapacağız? Yani bize aktarılanlar var, e, belki yapılamayanlar var. Hani bizim gözümüzle baktığımız zaman e, hoş, hoşnut olmadıklarımız var, sevmediklerimiz var belki. E, ama biz ne yapacağız? Yani biz, biz ne yapacağız bundan sonra? İyi tamam, e, şikayet ediyoruz, belki isyan ediyoruz, belki bir şeylerden memnun değiliz. E, bugün ben de öyle, e, uyandım açıkçası. Dün bir sahne gördüm. Ben öyle bir sahneden mesela hani yoksun kaldığımı düşündüm. Öyle bir, bir içime oturdu açıkçası. Ee, ama işte bazı yoksunluklarımız var, bazı yoksulluklarımız var, yaşayamadıklarımız var. Hiçbir şey göründüğü gibi de olmayabilir. Hani bazı tabloları dışarıdan <laughs> güzel görürüz ama hani Instagram'daki fotoğraflar gibi, ama arkasında neler vardır bilmiyoruz. O yüzden kendi hayatımızı olduğu gibi kabul ettik. Bugüne kadar ne yaşadıysak, bu dünyada ne yaşadıysak ya da ne yaşayamadıysak, ne yaptıysak ya da neyi yapamadıysak, neyi cesaret edemediysek, olanı olduğu gibi kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeye niyet ettik. Ki bir şeyleri değiştirmem için önce kabul etmem gerekiyor. Hani isyan ederek, inkar ederek, şikayet ederek ben bir şeyleri değiştiremem ki. Değil mi? Bir şeyleri değiştiremeyiz. Kabul etmek gerekiyor. Önce ya bu hayat benim. Ben bu hayatta bugüne kadar yaşadım. E, doğrularımla, yanlışlarımla, hatalarımla, sevaplarımla ben yaşadım, ben yaptım. E, ama şurada da benim takipçilerim böyle yapar, benim gibiyse eğer, biz faturayı hep kendimize kestik değil mi? Hani yüzde yüz Elif Yersel. E, suçladık kendimize. E, bi-, bize bağlı olduğunu düşündük ya da bizim başarısızlığımız olduğunu düşündük. Kendimizi suçladık belki yüzde yüzünde ama bunu bırakmamız gerekiyor. Yani elli elli arkadaş, yüzde elli elli. Yani bir şey yaşandıysa ellisi bizim, ellisi de karşı tarafın. Artık kendimize bütün faturayı kesmek yok. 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 Ben de bunu yeni yeni fark ediyorum inanın. Ben de hep kendime kestim. Hepsi benim yüzümden. Yüzde yüz benim yüzümden. Ben yapamadım, ben olmadı filan filan filan. Ama geçenlerde bir yerde bunu da yeni yeni fark etmeye başladım.
Dedi ki, e, hani bana bunu fark ettiren kişi, Elif dedi, hani bunu sen yapamadıysan karşındaki kişi de yapmadı dedi. Yani yarısı da ona ait, sen neden hepsini kendi üstüne alıyorsun dedi. Vallahi bilmiyorum, aldık işte bugüne kadar hepsini biz aldık, biz yüklendik, biz taşıdık. Ee, sorumlulukları biz taşıdık. Ama artık, artık yarı yarıya. Yarı yarıya. Hani bir ilişki varsa bu ilişki bir yüzde yüzdür. elli elli. Bunu ta bana en başta bir iş arkadaşım söylemişti. Elif demişti, iki insanın arasındaki ilişki yüzdür derdi. Yani yüz verirsen yüz alamazsın demişti. Hani yetmiş verirsen otuz alırsın. altmış verirsen kırk alırsın. elli verirsen elli verirsin, alırsın. kırk verirsen altmış alırsın. Yani o muhakkak o ilişki yüze tamamlanır e, demişti. Ta bak o zaman e, kaç senesi, doksan sekiz doksan dokuz yılları yani bunlar. Ne kadar doğruymuş. Gerçekten ne kadar doğruymuş. Ne kadar çok veriyorsan o kadar çok almıyorsun. Çünkü kendi kul hakkından verdiğin zaman e, bunun bedelini alamayarak ödüyorsun. Yani alma verme dengesi diye bir şey aslında bana o zaman e, öğretmişti ama işte ismini öyle koymamıştı. Şimdi ben bunun bu idrakla, e, bu bilinçle alma verme dengesi olduğunu fark ediyorum. Ne kadar çok veriyorsan o kadar çok alamıyorsun. Hayat bir denge. Hayat bir denge. Alma ve verme dengemizi kurmaya niyet ettik. Eee adaletli bir şekilde, elimizden geldiğince adaletli bir şekilde bunu tesis etmeye niyet ettik canlarım benim. Evet, nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl yaşadık? İşte kendi kul hakkımıza girerek yaşadık. Kendimizi üzdük, kendimizi kırdık, hayır diyemedik. Ondan sonra içimizden şikayet ettik, öfkelendik, öfkeyi kendimize taşıttık, hırsla yaşadık belki. Ondan sonra kalbimizi yüklü taşıdık, yaşadık. Kalbimizi yüklü yaşadık. Böyle yaşadık yani. Böyle de öleceğiz o zaman. Ee, ama işte hala hayattayız. Çok şükür ki elhamdülillah nefes alıyoruz. Ve burada olduğumuz her an bizim için değişim ve dönüşüm şansını da içinde beraberinde taşıyor. Biz de ona niyet ettik. Bugüne kadar yaşadığımız hayatı olduğu gibi kabul ediyoruz. Hatalarımız var, günahlarımız var, yapamadıklarımız var, başarısızlıklarımız da var. İnsanız, hepsi bize dair. Hepsi bizim, hepsi bana ait kısmı benimdir. Bak, bana ait olan kısmı benimdir. elli elli. ellileri ben aldım, kenara çekiliyorum. ellileri ben aldım, kenara çekiliyorum. ellisini de artık karşımdaki insanlara bırakmaya niyet ediyorum. Alma ve verme dengemi oluşturmaya niyet ediyorum. Bütün faturayı kendime kesmeye bırakıyorum. O yüzden hadi kendimizden de bir özür dileyelim. Kendimden özür diliyorum. Kendi kul hakkıma girdim. Ee, taşımamam gerekenleri taşıttım.
Vermem gereken sorumlulukları veremedim. Belki kontrolcülük yaptım, belki her şey tam ve tamam olsun dedim, mükemmelliyetçilik yaptım. Ondan sonra acaba belki karşımdaki insana kıyamadım, e, belki taşıyamaz dedim. E, ve ben e, vermem gereken e, sorumlulukları vermedim ve pek çoğunu kendim aldım, kendime yükledim. E, kendimi yordum, kendi kul hakkıma girdim. Kendi bedenime zarar verdim, bilmeden, istemeden, işte bu duygularla, olumsuz duygularla, yediklerimle, içtiklerimle kendime belki dikkat etmedim. Evet, e, iyi bakamadım ve bedenime, zihnime, ruhuma bir şekilde hakkıma girerek bugüne geldim. Evet ama bugün buradayım. Allah'ım tövbe ediyorum Rabbim. Ben senin bana verdiğin bu emaneti hakkıyla bakamadım. E, hakkıyla davranamadım. Haklarını adaletli bir şekilde koruyamadım. E, senin yolunda hayatımı inşa edemedim. Ama Allah'ım tövbe ettim, tövbe estağfurullah, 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 tövbe estağfurullah. Rabbim ben pişmanım. Ben e, bundan sonraki yolculuğumda bilinçli farkındalıkla Rabbim senin yolunda, senin razı olacağın yolda, senin razı olduğun şekilde, razı olduğun işleri yaparak, Kur'an yolunda, Peygamberimiz yolunda, bu ülkede, bu vatanda Allah'ım kendimle, kendimle, e, kendimle barış içinde, kendimle barış içinde, e, hayatımda barış içinde, ilişkilerimde barış içinde yaşamaya niyet ediyorum. Allah'ım ben barış içinde yaşamaya niyet ediyorum ki İslam barış demek. Barış içinde yaşamaya niyet ettim. Allah'ım olanı olduğu gibi kabul edip, olanı olduğu gibi sevmeye ve olandaki hikmetleri, hakikatleri görebilmeye, oradan almam gereken dersleri alabilerek, alarak bundan sonraki hayatıma, ee, ay bir dakika, ah telefonum ıslandı. Bundan sonraki hayatımda almam gerekenleri alarak e, yoluma devam etmeye ve kendime senin yolunda inşa etmeye niyet ettim. Kendimizi inşa etmeye niyet ettik. Bugüne kadar bize aktarılanlar var. E, bugün kırmamız gereken putlar dışarıda değil, kendi içimizde. Kendi düşünce putlarımız var. Bize öğretilenler var. Bu böyledir, bu böyledir, bu böyledir diye bize öğretilen, fark etmeden öğrendiğimiz, e, belki hiç fark etmeden önümüze, e, önümüzdeki engellerimiz var. Kendimize dair, kendi düşüncelerimiz kendimizin önünde engel. Biz kendi önümüzdeki engeliz. İstediğimiz hayatın önündeki engel bizim, biz, bizim düşüncelerimiz. Bunları fark etmeye niyet ettik ve bunları Allah e, için kırmaya niyet ettik. Yolumuzun açılmasına niyet ettik. Kendi önümüzden çekilmeye niyet ettik ve Rabbimizin istediği gibi, onun razı olduğu şekilde bu hayatı yaşamaya niyet ettik ve öyle de ölmeye niyet ettik. Ve öyle de dirilmek istiyoruz.
Öyle de dirilmek istiyoruz. Hidayet yolunda e, Rabbim sen hepimizi destekle. Amin, amin, amin. Pişmanlık da güzel bir duygu. Yani pişmanlık insanı doğru yola sokan, bir şeyleri değiştirmek için e, gayretini arttıran bir duygu. Yaşaması gerekiyor. Ben de bugün şu bölgemde bir pişmanlık yaşıyorum. Geçmişe dair yaşayalım ki geleceğimizi daha güzel bir şekilde inşa edelim canlarım benim. Hadi bakalım. Yola geldim. Otobüsüme bineyim. Yine gün içerisinde e, buluşmaya niyet ettim sizlerle. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Sevgili Peygamberimizin şanlı ruhuna selam olsun. Hadi bir Fatiha daha okuyalım. Ee, selam olsun sevgili Peygamberimizin şanlı ruhuna. Onu çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sizleri de seviyorum. Elif Yersel.